Selam arkadaşlar. Ben bulunduğum bölgede sürekli sıklıkla her gün dağa, ormana, spora çıkıyorum. Bu süre zarfında bir sürü yer keşfettim. Bilinen yerler var. Şöyle gördüğünüz gibi bilinmeyen yerler var. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Aynı zamanda olduğum bölgede burada yaşayıp daha buraları görmeyen arkadaşlarım var ve onlar için hem de an olarak kalması amaçlı böyle bir şey çekiyorum. Bulunduğum bölge aynen böyle arkadaşlar. Şu ağaç gerçekten güzel bu arada. Tam böyle şey gibi durmuyor mu hani? Sihirli yani. <laughs> Fantastik duruyor. Çok beğeniyorum. Onun dışında kovanlarımız var. Kovanlarda tabii ki bir dünya arı var. Karşıda da var. Bir sürü. Böyle bir yer anlayacağınız. Benim bahsettiğim dağlar şurada bir tane mezar var. Ve bu tarafın daha hani vadiyi aşıyorsunuz, o taraflarda var. Bir de bunlar açık, umarım yanmam yani. Sokarlar falan. Çıkarken zorlandım çünkü ayakkabım uygun değil. Evet, tabelada bahsi geçen yer aynen burası. Böyle bir yer. İşte çok da karıştırmak istemiyorum. Akşam oluyor. Devam edeceğim. Diğer yeri göstereceğim. Oraya biraz yolumuz var. Ve oraya çıkarken milyon defa <laughs> çıkarken ve inerken düştüm. Çünkü ayakkabım buna uygun değil. Ama inatla bu ayakkabımı dağlarda giyiyorum çünkü artık parçalandı. Hani buna özel bir ayakkabı almam gerekecek. Ben biraz hızlanmaya başladım çünkü aslında oraya buradan da gidiliyor da gidiliyor mu ki? Neyse ben burayı takip edeyim. Hızlanmaya başladım çünkü güneş batıyor ve ben korkarım. O bahsettiğim yer buranın arkasında. Dur bakayım nereden geçeceğim. Bir tane kamera alsam çok çok daha iyi olacak. Düşünüyorum zaten. Sadece hani kabaca başlamak istedim.
Burayı ilerleyeceğiz. Şimdi buradan <laughs> İyi, burada ayakkabım kaymıyor. Oh. Şimdi o ayak izini size göstermeyi çok istiyorum. Ay, yürüyorum. Ve bu arada tek başıma sıkıcı oluyor. Ben yanımda böyle biri olsaydı gırgır şamata. Tek başıma da ne konuşayım yani. Boş boş. Sonra deli dersiniz bana. Gerçi deli olmak zaten bu devirde daha iyi de. O bahsettiğim ayak izi şurada bir yerdeydi sanki. Yok, dur. He, buldum. Şu. Çok bariz. Ay. Bakın işte tuzaklı yer burası. Kapıyı da göreceksiniz şimdi. Sonradan kapatılma kapıyı göstereceğim size. Burası tuzaklı arkadaşlar. Bariz görüyorsunuz. Burası sonradan kapatılma. Orada bir yuvarlak var. Görüyorsunuz. Şimdi geri çıkacağım. Başka bir işaretin olduğu yere götüreceğim sizi. Nasıl çıkacağım? <laughs> Tamam. Ay. Şey düşünüyorum. Sonuç olarak hediyeliği açsam ne olacak ki yani? Hani ben Türk lirasına çeviremem. Yani çevirmek de zaten hani bu şey illegal olduğu için uğraşamam anlayacağınız yani. O yüzden Ula'daki arkadaşlarım <laughs> uğraşmak istiyorsanız buyurun gelin. Gereksiz bir şey yapıyorum ben de bilmiyorum. Çünkü neden olmasın? Ne konuştuğumu <laughs> ben de bilmiyorum. Yani YouTube'da biriktireceğim anı olarak. Amaç o. Öyle diyeyim. Daha bu dağların arkasını açtığımızda orada birçok yer var. Videonun en başındaki yer de İnardı Mezarı deniliyor. Buradaki size gösterdiğim yerde İnardı Mezarı deniliyor buraya da. Yani neden öyle diyorlar merak etmedim değil açıkçası. Yani eve gidince bir araştıracağım. Umarım <laughs> kötü bir hikayesi yoktur. Keşke önce araştırsaydım. Neyse, siz de merak edersiniz araştırın yani. Hani araştırmak kötü bir şey mi? Güzel. Araştırın. Her şeyi de ben mi söyleyeceğim? Sanki çok şey söylüyorum da. Neyse. Bu tarlalardan şu tarafa doğru gideceğim. Neden sürekli kesiyorum? Çünkü hani sıkılmayın diye. Ayrıca ne bileyim bu tarz videolar hep sıkıcı olur. Yani bence ben sıkılıyorum izlerken.
Şu galiba. Neyse dur gideceğim bakacağım. Bu arada sürekli kesmemin sebebi yürürken telefonda video çekemiyorum. Hani sürekli sallanıyor ya. O yüzden pek sallamak istemiyorum. Arkadaşlar ben biraz bu kayayı inceledim. Şurada görmüş olduğunuz bir boşluk var. Burası nereye gidiyor bir fikrim yok. Dün burayı gördüm ve ilgimi çekti. Daha sonradan kayayı incelemek istedim. Ve bu sırada güneş vurmasın, şunları fark ettim. Ben buraya 3 tane olduğunu söyleyeceğim. 3 tane oymamız var. Burada da bir oyuk var, oyma var ama özensiz. Şimdi yürürken size biraz açıklamasını yapayım. Diyelim hani orada 3 tane deliğimizi gördük. Oradaki oyma çok özensiz yapılmış. Bunun hani özensiz olmasının nedeni bu kişilerin o kadar çok soylu olmaması. Eğer soylu biri olsaydı, soylu birileri veya o oyma daha çok özen gösterilerek yapılırdı diye biliyorum. Ve ben nereye gidiyorum? Ben yanlış yere gidiyorum. Aklımı kaybedeceğim galiba yakında. Neyse. O mezarları buldular mı bilmiyorum. Zaten gidiyor burası da. Buraya dün çıktım ama çok fazla ilerlemedim. Belki bir gün oraya da çıkarım. İşte dağ taş bir bakarım ne var ne yok. İşaret görürsem devam ederim. Onun dışında videonun sonuna zaten ben fotoğrafları koyacağım. Dandik bir şekilde video çekmek istemiyorum. O yüzden fotoğrafları koyacağım. Hani kamerayı zaten temin ettikten sonra planlarım var. Birkaç kişiyle de bir planım var. Zaten bunu Instagram'da bahsetmiştim. Hatta oylama yapmıştık ve siz Kıbledere demiştiniz. Aslen hani Kıbledere köyü diye bir yer yok. Uydurma. O ad niye öyle bilmiyorum. İşte araştırmayı yapıp o köye gidip orada bir gün geçirmeyi planlıyorum. Hani uyumayacağım, etmeyeceğim. Sabahlamayı düşünüyorum. Belki köyde gezeriz. Otururuz, yeriz, konuşuruz. Öyle bir şeyler yaparız işte. Efsane mi gerçek mi gibi bir bakalım ne var ne yok, çok merak ediyorum. Hani Clickbait yapanlar oluyor falan. Şahsen ben çok merak ediyorum. Hani amacım öyle aa işte ben şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum falan hani izlenme <laughs> vesaire değil. Hani bu gidenleri hani onlar gerçekten ne yapıyor orada? Hani clickbait mi değil mi? Siz zaten benim ne demek istediğimi anladınız. Merak ediyorum yani. İşin özü o. Bir gideceğim, bakacağım. Ses geliyor mu? <laughs> Bir evlere girer çıkarız. Neler var neler yok. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten videonun sonuna da koyacağım o bahsettiğim yerleri. Ve ana olarak kalsın. Yani ileride Alzheimer, Alzheimer diyemiyorum her ne boksa, tamam mı? Olursam ileride açar izlerim.